Kadınlar camiye gelmesin diyor. Ulan nereye gitsin kadın camiye gelmesin de? Kerhaneye mi gitsin, meyhaneye mi? Nereye gitsin? Kocası zaten din bilmiyor, diyanet bilmiyor. Şu gelsin de öğrensin bari. Gel demek ki kardeşim dersin, yüze bakmazsın. Haram dedi. Başını ört dersin. Dersi dinle dersin, geriye git dersin falan. Terbiye davet edersin. Camiden kimse kovulmaz. Turistler de kovmak doğru değildir. Bazıları kovuyor turistleri falan, caiz değildir katiyen. Ayet-i kerimeyi okusanız bir bir de bulsak da ben size tercüme etsin onu. Bak Sure-i Tövbe'de. Ve in ahadun minel müşrikîne, müşriklerden, bak ehli kitap değil, müşriklerden birisi gelirse Habibim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senden Kur'an dinlemeye bırak onu, gelsin otursun Kur'an dinlesin müşrik.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Ya.
Sonra giderken de yanına adam koy. Müslümanların tecavüzüne uğramasın. Müşrik olduğu için vaktiyle Müslümanlara eziyet cefa yapmıştır o. Eziyet cefa gören de oradadır. Sonra efendim onu dövmeye kalkar filan. Öyle olmasın. Emin olarak gitsin. Bulmaz Allah-u Teala müsaade etmez.